Kral Midas. Bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Herhalde ilk akla gelenler altın ve o meşhur eşek kulakları, değil mi? Peki ya size desem ki bu masalların arkasında demir çağında yaşamış gerçek bir kral, inanılmaz bir güç ve trajik bir son var. Gelin efsanenin perdesini aralayıp ardındaki gerçeğe birlikte bakalım.
Evet, Midas ismi çoğumuzun aklına kazınmış durumda. Biliyorsunuz işte o hikayeleri, zenginlikle ilgili o meşhur masalları.
Bir yanda o meşhur altın dokunuş var. Dokunduğu her şeyi altına çeviren, başta bir lütuf gibi görünen ama sonra korkunç bir lanete dönüşen o güç. Diğer yandaysa kibrinin cezasını o utanç verici eşek kulaklarıyla çeken kralın hikayesi. Yani evet, Midas'ı biz genellikle bu iki efsaneyle tanıyoruz.
Ama tamam, efsaneler bir yana, peki ya bu hikayelerin arkasındaki gerçek insan? O efsanelerin gölgesinde kalmış kral kimdi? İşte asıl sorumuz bu ve şimdi cevabını bulmaya başlıyoruz.
Artık efsaneler dünyasını bir kenara bırakıp tarihin ve arkeolojinin sağlam kanıtlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Evet, aynen öyle, yanlış duymadınız. Midas dediğimiz kişi sadece bir masal kahramanı değil, Anadolu'da hüküm sürmüş Frigya Krallığı'nın capcanlı, gerçek bir hükümdarı. Hatta adı Asur yıllıklarından tutun da Herodot'a kadar pek çok tarihi metinde karşımıza çıkıyor.
Peki bu gerçek Midas'ı tarih sahnesinde tam olarak nereye oturtmalıyız? Şöyle ki M.Ö. 8. yüzyılın sonları ve 7. yüzyılın başlarından bahsediyoruz. Yani Demir Çağı. Bakın bu dönem çok önemli çünkü Midas'ın dönemin süper gücü olan Asur İmparatorluğu gibi devlerle komşu olduğunu, onlarla pazarlıklar yaptığını, ittifaklar kurduğunu gösteriyor.
Ve işte size çok daha ilginç bir detay. Tarihi kayıtlara baktığımızda birden fazla Midas adına rastlıyoruz. Bu da bize neyi düşündürüyor? Midas kelimesinin aslında özel bir isimden ziyade Mısır'daki Firavun ya da Roma'daki Sezar gibi Frig krallarına verilen bir ünvan olabileceğini.
Peki, madem gerçekti, bu Midas nasıl bir kraldı? Artık efsanevi zenginliğinin ardındaki gerçek güce, savaşlarına ve o inanılmaz diplomatik zekasına odaklanma zamanı.
Midas öyle sadece tahtında oturan bir kral değildi. Krallığını adeta bir dünya gücü haline getirmek için çalıştı. Mesela Asur kayıtlarına bakıyoruz. Doğuda Urartu gibi güçlü krallıklarla ittifaklar kuruyor ama aynı anda batıya da dönüyor. Yunan şehir devletleriyle çok sağlam diplomatik ve ticari ilişkiler geliştiriyor. Kısacası dönemin en önemli küresel aktörlerinden biriydi diyebiliriz. Diplomatik dehasına bakın. Mesela Batı Anadolu'daki Ayol kenti Küme'nin kralının kızıyla evleniyor. Bu sıradan bir evlilik değil, hayır. Bu Ege dünyasıyla kurulmuş stratejik bir ortaklık demek. Çok zekice bir hamle.
Ve işte size somut bir kanıt daha. Hem de kimden? Tarihin babası Herodot'tan. Herodot, Midas'ın Yunanistan'daki o meşhur Delphi tapınağına bir hediye gönderdiğini yazar. Ama ne hediye? Üzerinde oturup adalet dağıttığı oymalı, işlemeli kraliyet tahtını. Düşünebiliyor musunuz? Bu sadece ben zenginim demek değil. Bu aynı zamanda uluslararası arenada ne kadar saygın bir yeri olduğunu da gösteriyor. İşte o dokunduğu her şeyi altına çeviren kral efsanesi muhtemelen böylesine göz kamaştırıcı bir zenginlikten doğdu.
Ama tabii tarihte hiçbir parlak dönem sonsuza dek sürmüyor. Midas'ın ve o görkemli krallığının sonunu getirecek büyük bir fırtına doğudan kopup geliyordu.
Ve trajedi adeta bir domino taşı gibi adım adım yaklaştı. Önce Karadeniz'in kuzeyinden gelen acımasız Kimmer savaşçıları bir kasırga gibi Anadolu'ya daldı. Ardından Midas'ın en güvendiği müttefikleri birer birer sahneden silindi. Urartu kralı yenildi, Asur kralı savaşta öldü ve Midas bu durdurulamaz istila karşısında yapayalnız kaldı. Son darbe ise başkenti Gordion'un alevler içinde kalmasıyla geldi. Her şeyini kaybetti.
Ve son, antik tarihçi Strabon'un anlattığına göre krallığının küller içinde kalışını gören Kral Midas, boğa kanı içerek kendi hayatına son vermiş. Böylesine güçlü bir kral için ne kadar dramatik, ne kadar trajik bir son.
Midas'ın hayatı evet trajik bir şekilde son buldu ama hikayesi, hayır, hikayesi orada bitmedi. Hatta tam tersi asıl efsanesi ölümünden sonra başladı. Peki ama nasıl oldu bu?
İşte efsanenin doğduğu an tam da burası. Düşünün, Midas'ın Delphi'ye yolladığı o muhteşem taht gibi gerçek zenginlik hikayeleri. Bunlar nesiller boyu dilden dile anlatıldı. Her anlatımda biraz daha süslendi, biraz daha abartıldı ve sonunda neye dönüştü? Dokunduğu her şeyi altına çeviren o meşhur altın dokunuş efsanesine.
Halkı trajik sonla giden bu büyük kralını asla unutmadı, onu yüceltti. Midas zamanla bir kahramana, bir yarı tanrıya, hatta tanrısal bir figüre dönüştürüldü. Ana tanrıça Kibele'nin oğlu olarak anıldı ve Ankara'da dahil olmak üzere pek çok şehrin kurucu kahramanı olarak benimsendi. Bu öykü o kadar güçlü bir sembol haline geldi ki Aristoteles gibi dev bir filozof bile servetin gerçek doğasını anlatırken bu efsaneyi bir örnek olarak kullandı. Düşünün. Midas'ın her şeye sahipken bile açlıktan ölebileceği fikri, felsefenin en temel sorularından birini tartışmak için bir araç olmuştu. Yani efsane artık bir derse dönüşmüştü. Kral Midas'ın hikayesi bize çok net bir şey gösteriyor. Bazen her efsanenin ardında bir gerçeklik tohumu yatar. Bu da insanı ister istemez düşündürüyor, değil mi? Acaba bize anlatılan, bildiğimiz daha nice efsane Midas gibi tarihin tozlu sayfalarından çıkıp keşfedilmeyi bekliyor.